Alice'in kendinde, kendini bir odada olduğunu fark etti. Karşısında bir tane kapı vardı ve o kapıdan geçmesi pek mümkün durmuyordu. Çünkü kapı çok büyüktü. Ama bu kez masanın üstünde bir şişe buldu. Alice, demin burada olmadığına eminim bu şişenin, dedi. Şişenin yuvarlak kısmında bir etiket vardı. Üstünde de güzelce basılmış kocaman harflerle beni iç yazılıydı. Şimdi sizce Alice bu iksiri içmeli mi, içmemeli mi? Üstünde beni iç yazıyor.
İçmeli.
Biz olsak mı, o
Neden?
Hocam bence içmemeli.
olsak mı? Yani bence mi uç mu? Yani biz olsak içer miydik mi?
Fark eder mi bu soru?
Fark eder hocam.
Ya o
Üstünde her beni iç veya beni ye yazan şeyleri yiyip içmeli miyiz? İçer miyiz?
Hayır.
Neden her hepsini yiyip içmiyoruz böyle bu tarz yazı yazan şeylerin de oraya gelince orada içiyoruz veya yiyoruz?
Yani ben meraklanır içerdim.
Yani merak var orada. Orada bir meraklının merakını içerdin.
Evet.
Tamam. Feyza ve Zeynep siz?
Hocam bence içmemeli. Zehirli bir şey olabilir.
Hmm, zehirli bir şey olabilir. O açıdan içmemeli diyorsun.
Ben olsam da ben de içmem.
Peki merak? Merak etmez miydin?
Merak ederdim ama yani bence merakım canımdan daha değerli değil. Zehirli ölebilir.
Yani o bir şey de olabilir. Kaygısından ötürü içmezdin.
Ee, ben beni iç yazsa da içmem.
Neden?
Yani merak etsem de içmem. Çünkü ne olduğunu bilmiyorum. Bence e, Alice içer.
Alice, Alice neden içer sence?
Meraklanır.
Hı? Alice elindeki şişenin içinde ne iksiri olduğunu düşünürken şişenin arkasında prospekt, prospekt etiketinin dikkatini çeker ve onu okumaya başlar. Yani ilacın talim, kullanma talimatı içinde zararı, yararı ve ne için ne, ne şekilde kullanılacağın yazılı olduğu kağıdı okur. Okudukça bir yetişkin olma, bunun bir yetişkin olma iksiri olduğunu anlar. Alice bu iksiri içtiğinde artık bir çocuk değil, yetişkin olacaktır. Eğer içerse tabii. Şimdi size soruyorum. Alice sizce bu yetişkin olma iksirini içsin mi, içmesin mi?
Hocam bence içmemeli.
Neden? Yetişkin olacak ama. Güzel değil mi yetişkin olmak?
Yani yetişkin olmayı ben seviyorum. Çocuk olmak daha iyi.
Çocuk olmak neden daha iyi peki?
Yani büyüdüğünde mesela bazı şeyleri yapamıyorsun o yüzden.
Yani çocuk çocuğun bir şeyler yapma imkanı daha mı fazla? Ama hep bir şey yaparken yetişkinden izin alıyorsunuz. Bir yetişkine bağlısınız mesela.
Hmm, doğru o da var.
Ne düşünüyorsunuz başka? Evet. Ali İhsan?
Hocam ben olsam içmezdim.
Neden?
Yani neden yetişkin olayım ki? Ee, çocuk
Neden olmuyorsun dediğim gibi. Yani daha çok yapmak istediğin şey yapma imkanın olmaz mı sence?
yani olması biraz zor çünkü her- yani bir tane hedef noktam var gibi düşünüyorum. Şöyle e, mesela ben ç- iş yetişkinim, işe gidiyorum, çalışıyorum. Şimdi benim tatile gidip gitmemem ya da e, başka bir memlekete gidip gitmemem işime bağlı.
Anladım. Yani diyorsun ki çocukken evet yetişkinlere bağlıyız ama yetişkinler de öyle özgür değil. Onlar da iş yerine bağlı. Onlar
Hatta onlar bizden daha şey kapalı diyeyim.
onlar daha bağlı diyorsun hatta.
Evet evet.
Bunlardan birisi iş, iş yerleri, çalışma hayatları. Başka?
Zaten hocam sabah erkenden işe gidiyorlar, akşam geliyorlar. Yemek yiyoruz, bitiyor. <laughs>
Güzel. Peki başka fikri olan güzel de Ali İhsan.
Hocam bence içmemeli çünkü çocukluğunu yaşaması gerektiği düşünüyorum.
Neden yaşaması gerekir?
Hocam şimdi çocukken yaptığınız şeyler farklı, bir de büyükken yaptığınız şeyler farklı. Normalde çocuklar hep büyük olmak ister, büyükler de hep çocuk olmak ister.
Hı.
Ama yani zaten o büyüyecek ama eğer onu içerse bir daha çocuk olamayacak. Bu yüzden bence içmemesi lazım. Ama içecek bence.
İçecek mi diyorsunuz?
Hocam,
Peki siz olsanız içer mi?
Evet, ama içmemeli.
Yani yetişkin olma iksiri gelmiş önünüze. Siz olsanız içer misiniz?
İçmem asla.
Asla içmezsiniz.
hocam.
Çocukluğumu mahvedemem.
Alperen buyur. İki parmak, iki parmakla. Alperen buyur. Sonra da Ali İhsan'a, Ali Efe'ye geçeceğiz. Alperen?
Hocam bence içmeli.
Neden?
Çünkü e, belki boyu uzayacak, kapıyı açamayacak.
Hmm, kapıyı açmak için o iksiri içmesi gerekir diyor. Evet, pek tek sadece kapı için mi içmeli diyor Ali İhsan sana.
Ha. Yani tek kapı için de değil bence.
Başka ne için?
Hani kendisinden büyük uzun birisi çıkarsa filan onu daha kolay görebilir mesela. Çünkü hani kapı ona göre çok uzun ya.
Hmm. Hı hı. Peki, kapıyı ki bir kenara koyalım. Senin önüne bir yetişkin olma iksiri konuldu. Onu içeceksin. Şu an kaç yaşındasın sen?
On.
on yaşında. İçtiğin an yirmi beş otuz yaşında bir genç delikanlı olacaksın. İçer misin, içmez misin? Yetişkin olacaksın.
İçmem.
Neden?
İçmem.
Neden, neden?
E, çünkü hani büyüyünce daha çok iş yapıyorsun. Para falan diyorsun yani.
Hı hı. Bunlar sana sıkıcı mı geliyor? Mesela daha çok iş yapıyorsun, daha çok da para da kazanıyorsun ve daha çok parayla da daha çok istediğin şeyi yapabiliyorsun mesela.
Yani o da var.
Hocam bu kişiden kişiye değişir. Hızlı büyümek isteyen içsin. Ama ben olsam içmem.
Hocam şey, e, zaten çocukluğumuzu yaşadıktan sonra ye- yetişkin olacağız. Yani niye bir şey içtikten sonra hemen ye- yetişkin olalım ki, zaten zamanı gelince o, olacağız.
Hmm. Peki neden olmayalım ki? Bir anda otuz yaşında olacaksın.
Saçların daha uzun. Genç kız gibi görüneceksin. Genç kız olacaksın. İstemez misin anne?
Hocam şey yani böyle ç- çocuk olmak daha yani şey geliyor bana.
Daha iyi mi geliyor?
Evet.
Neden çocuk olmak daha iyi geliyor peki?
Ee, hocam şey böyle ne, ne nasıl desem aa, böyle yetişkin olunca e, yani bana göre hayatın daha çok sıkıcı geçiyor gibi geliyor e, yetişkin olunca.
Yetişkin hayatı sıkıcı yapan şey ne peki?
Yani hiç böyle oy, oyun falan oynamıyorsun, sadece çalışıyorsun telefonda falan. Hem onu sevmiyorum işte.
Bunu sevmiyorsun. Anladım. Şu çocukluk ve yetişkinlik üzerine konuşuyoruz ya, bana bir çocukluğun ne olduğunu söyler misiniz? Çocuk olmak nedir?
Hocam çocuk olmak her şeydir. <laughs>
<laughs> Nasıl ya her şeyde? Her şeyden kastettiğinizde biraz daha açayım. Şimdi çocuk olmak nedir? Bana bunu biraz açar mısınız? Ya her şeyi yapabilmek mi yoksa o her şeyden kastettiğimiz şey ne? Veya yetişkinle çocuk arasındaki fark ne? Biz nereden sonra yetişkin oluyoruz?
Nereden sonra yetişkin oluyoruz?
Hocam ergenlik
Sorumluluklarımız artınca ya da azalınca ya da merakımız gidince
Sorumluluklarımız artınca.
ya da merakımız gidince olur.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Hocam söyleyeyim ben ergenlik bitince.
Söyleyebilirsin.
Hocam ben
Ne bitince? Ali Efe?
Ergenlik bitince
İşte ergenlik nerede bitiyor ve nerede başlıyor? Yani bu yetişkin ve çocuklar arasındaki farkı bir devlet çiziyor sınır. Esasında on sekiz yaştan sonra devletin o kaldırdığı o yasaklar bununla beraber sorumlulukların da artmış oluyor. Güzel. Bir şey söyleyeyim. Çocukken hiç mi sorumluluklarınız yok?
Var.
var. dört beş yaşında e, kreşe veya anaokuluna gidiyor. Oradaki etkinlikler yapmak sorumlu. Sonra okula başlıyor. Oradaki ödevleri yapmak, etkinlikleri yapmak artıyor birer birer.
Yani sorumluluklar geliyor mu yaş büyüdükçe?
Yani her
Evet.
Evet hocam.
O zaman bu yaş büyüdükçe artan sorumluluklar ve değişen sorumluluklar bizi yetişkinliğe hazırlıyor diyebilir miyiz?
Evet.
Ama şöyle bir şey daha var. Ben şimdi düşündüm de. Yani şimdi ben sıfır yaşım, on sekiz yaşım, yani on beş, on, on sekize artıyorum. Artın büyüyünce sorumluluklarım artıyor fakat yaşlanınca sorumluluklarım yine azalıyor.
Aynı şekilde çocuklar gibi gücümüz yetmeyebiliyor. Boyumuz uzun olsa dahi. Güzel.
Ama hocam ikisi de aynı şey mantık fakat e, şöyle ki mesela çocukken büyüyünce yine daha fazla artıyor gücün ama yaşlanınca daha az, daha fazla azalıyor.
Ve bu tartışmadan eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Hocam peki siz şu anda çocuk olmak ister miydiniz? Şu anda.
Ben
İksir çıksa yine çocuk olmak iksiri içer miydiniz?
he, iksir olsaydı çocuk olma iksiri çıksaydı içer miydim?
Hayat.
Ama sonra tekrar yetişkin olacaksınız.
Hmm. Aslında onu olmak için bir şey iksire ihtiyacımız yok diye düşünüyorum ben.
Evet, iksire gerek yok.
Olsaydı içer miydiniz hocam?
Çocuk gibi davranmak yine yeter.
Çocuk gibi davranmaktan kastettiğimiz ne?
E, çocuk gibi davranmak, onun gibi oyun oynamak, ödev yapmak, etkinlik yapmak, onun hareketlerini izleyerek onun aynısını yapmak.
Bir çocuk gibi hareket etmek. Bunun için çocuk tekrar boyumun kısalmasına veya e, cildimin daha genç olmasına ihtiyacım yok diye düşünüyorum.
Yok.
Gene çocuk gibi yaşayabilirim diye düşünüyorum yetişkinken de. Hayal kurmak mesela. Gene hayal kurabiliyorum. Sürekli ben merak ediyorum ve öğrenmeye yönelik kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Çocukluk bu şekilde tanımladığım için onun için iksire ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum.